Bu dünyada herkesin kendine göre bir hayali var. Bir amacı var, yaşam tarzı var. Bazı insanlar köyde yaşamak ister. Bazıları da ben bir yazlık alacaksam, bir yazlıkta yaşamak istiyorsam, eğlenceye, dinlenmeye ve Lebi Derya manzarasına sahip bir yerde yaşamak istiyorum diyorsanız işte size bir fırsat, daire tanıtmaya çalışacağım. Denize, Altınkum plajına yüz metre mesafede. Bu dairemiz üç artı bir, sıfır bir daire. Beyaz eşyaları da içinde mevcut. Bu manzaraya sahip olabilmek sizin elinizde. on milyon beş yüz bu dairemizin fiyatı. Girişimizden itibaren artık dairemizi şöyle bir tanımaya çalışalım. Kapımızı açalım. Detaylı şekilde şimdi inceleyip tanımaya çalışalım. Alt katta bizim iki yatak odamız. Böyle bir lavabomuz kapımızın karşısındaki yerde. W C'miz, geniş böyle bir banyomuz. Çamaşır makine yerlerimiz kapaklı böyle bu şekilde mevcut. Bir de iki adet yatak odamız mevcut alt katta. Geniş odalar zaten göreceksiniz. Dijital e, kapımızın girişi, elektriklerimiz için onları biliyorsunuz zaten. Pencerelerimiz tamamıyla elektrikli panjurlu. Böyle geniş yatak odamız mevcut. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Çok rahat, geniş, ferah. İnsan ne istediğini bilmeli. Hem denize yakın olsun, hem kuş sesleri içinde ve doğa içinde bir yer olsun diyorsanız işte bakın, ha villa, ben bu fiyatı villa alabilirim dersiniz, düşünürsünüz. Kendinize göre belki haklısınız. Ama bu enerji, bu Altınkum'un her şeyi çok çok farklı bir yer. Çok çok farklı bir yer. Bu da bizim balkonumuzdu. Bütün panjurlu hepsi de aynı şekilde böyle bir yatak odasına sahip. Böyle bir yatak odasına sahip. Kapımızın arkasında böyle dolap yapabileceğimiz genişlikte müsait bir yerimiz de mevcut. Şimdi alt katta bizim iki yatak odası, tuvaletimiz, banyomuz mevcut. Şimdi üst katımıza çıkalım, bir orayı tanımaya çalışalım artık. Bu şekilde yine elektrikli panjurlu bir penceremiz mevcut, hazır takılı. Bir üst kata çıktığımızda da böyle bir ferahlık bizi bekliyor bu yerde. Sol tarafında lavabomuz, W C'miz, banyomuz gayet kullanışlı, rahat. Bu da hem deniz hem doğa manzaralı bir yatak odamız. Bir yatak odamız. Evimizin yatak odasından Altınkum'a manzaralı, denize yüz metre, üstelik, üstelik yani şu çam ağaçlarının enerjisi, kokusu insanın ömrünü uzatır, ciğerlerini açar, nefesimizi açılır bu yerde. Şimdi salonumuzu, mutfağımızı şöyle bir inceleyip tanımaya çalışalım artık. Klimalarımız hazır takılı Beko marka, beyaz eşyalarımız, ankastre set takımlarımız hepsi mevcut. Çamaşır makinemiz, o da sıfır. Buzdolabımız, buzluk yerlerimiz. Ya çok güzel tasarlanmış, güzel bir ev tanıtmaya çalışıyorum sizlere. on milyon beş yüz tabii ki az para değil. İşte baştan dediğim gibi ne istediğimizi bilmemiz lazım. Villa mı istiyorsun? O da var bizim elimizde. Ünaldı Gayrimenkul'de her şey var. Arsada, tarlada, zeytinlikte, dairede, en lüksünden tutun, en uygun fiyata olan yerlerimiz de var. Her şey var. Ama Altınkum plajına yakın böyle güzel dairemiz de mevcut. İnsanların kriterleri var kendine göre. İşte herkesin kendine göre bir zevki var bu hayatta. Bir düşüncesi var, imkanı var, ekonomik ve değil. Ben Altınkum plajına böyle terasından, böyle bir terasından masamı sandalyemi koyup da hem enerjimi, çam havasını koklamak istiyorum. Aynı zamanda bu muhteşem manzaraya sahip olmak istiyorum diyorsanız bunun da bir bedeli var. on milyon beş yüz bu yerimiz pazarımızda mevcut. Ben Didim Altınkum'da bu şahane manzaraya sahip üç artı bir sıfır dairesi tanıtmaya çalıştım. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.